Faizlerin bu kadar yüksek olduğu, işte ev konusunun biraz daha tartışmalı hale gelmiş olduğu, piyasanın inşaat tarafında en azından durgun olduğu bir süreci de beraberinde yaşıyoruz. Dolayısıyla çimentolar için biz şimdiye kadar işte biraz daha temkinli davranmak lazım, ihtiyatlı iyimser olabiliriz belki falan gibi yorumlar yapıyorduk. Ama bugün gidenlerin <laughs> arasında onlar da vardı. Diğer tarafıyla hem çimento, demir çelik vesaire konuşalım. Bir yanıyla da işte emlak gayrimenkul yatırım ortaklığı gibi yatırım ortaklıkları, gayrimenkul yatırım ortaklıklarını da bir toparlayalım. Yani taş toprak endeksi üzerinden gidelim.
Hemen. Orada şuradan girelim istersen. Emlak konuttan bir başlayalım. Arkadaş bilançoda yaptın zaten yapacağını. Bir de üstüne niye gidiyorsun kasadaki parayı bize sormadan harcıyorsun diyeceğim, ayıp olacak. Yani adam bana sorma gibi bir gereksinimi yok zaten de. Ya en büyük hikayesini
Aslında halka açık şirket olarak sormak gibi gereksinimi ya da bunu açıklamak gibi gereksinimi olmalı.
ya en büyük hikayeni nasıl bu kadar taça vuruyorsun? Yani benim hafızam yani hafsalam almıyor. Pardon, hafızam denmez ona, yanlış. Yani senin elinde inanılmaz bir nakit var. Gidiyorsun. Ya bunun tabii ki vardır açıklaması da. Hani ben bir yatırımcı olarak ve şirketin dinamiklerine inanıp o kasadaki paraya göre bir hikaye yazmaya çalışırken o elimdeki en büyük fırsatı benim elimden aldı aslında emlak konut. Hala potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Gayrimenkul yatırım ortaklıklarının portföyde olması gerektiği kanaatindeyim. Özellikle Temmuz ayından sonraki süreçte kentsel dönüşüm körüklendikçe gene biz emlak konutta yukarı yönlü hareketleri göreceğimizi düşünüyorum. İlk gün bir haberden sonra büyük hayal kırıklığına uğradım. O büyük hayal kırıklığına uğradıktan sonraki kısımda bir dengelensin diye bekledim kağıt. Yine buradan torunlar ve emlak konut kovalıyorum. Çok açık söylemek gerekirse. 11'in içerisinde de zaten bahsedeceğim. O yüzden burayı biraz geçiyorum. Ben gayrimenkul yatırım ortaklıkları hikayesinin içerisinde emlak bir serzenişim olsun konu içerisinde. Torunları hala çok güçlü buluyorum. Orada sadece kar marjının bir miktar azaldığı kanaatindeyim. Emlak bu konuyla birlikte tekrar aşağı yönlü bir hareketlilik yaptı. O tarafın içerisinde olmakta yarar var. Şimdi çimento tarafına gelelim. Çok uzun zamandır çimentolar büyük dayaklar da yediler. Yani o düzeltmenin içerisinde en ağır darbeyi yiyen kağıtlar denkleminde kaldılar çimentolar. Çünkü hem bir miktar hikayelerinde bitmişlik vardı hem de ciddi anlamda bir kar alınan dönemden geçtik. Fakat yavaş yavaş özellikle OYAK üzerinde piyasada böyle bir söylentiler, hikayeleri vardı. Hani böyle yavaş yavaş OYAK tarafında şöyle bir hamle gelecek, böyle bir hamle gelecek. Biraz kazırlarsa piyasa söylentileri kulağa gelmeye başladı OYAK tarafında. Zaten OYAK teknik olarak dipleri görmüştü. Yani onun 50'li seviyelerde 60'ın altına her geldiği yerde bir reaksiyon gösterdiğini görüyoruz.